Herkese esenlikler. yirmi sekiz akşamından, Cern Stadyumundan hepinize merhaba. Bilim Spor'la Ulusalcılar bugün karşı karşıya gelecekler. Hava biraz bulutlu ama henüz daha şu anda yağmur yok. Yağmur yağma ihtimali olan bir hava olduğuna dair bir rapor var. Hava durumunu yayınlamış olduğu. Evet, taraflara gelirsek şu anda gördüğünüz gibi sahaya çıkıyorlar. Bilim Spor geçen hafta Neyanurcu Spor'un evinde üç bir e, yenilmişti. Yani gülememişlerdi. üç puan kaptırmışlardı. Rakipleri Ulusalcılar da istenmeyenleri kendi sahasında iki bir yendi. Şimdi birazdan dizilişler ekranınıza gelecek. Maçın yani çok çekişmeli geçeceğine emin olabilirsiniz. Şimdi dizilişler geliyor. İleride yine gördüğünüz gibi Kerem Can Koçak, Celal Şengör ve Aziz Sancar üçlüsü gol ararken, ararken Ali Demirsoy takım kaptanı onları destekleyecekler. Geçen hafta baktığım zaman Celal Şengör'ün çok iyi bir performans sergilediğini ama sadece bir gol attığını görüyorum. Ulusalcılara baktığım zaman Ulusalcılar geçen hafta çok güzel bir performansı, özellikle Türker Ertürk'ün attığı gol, Nihat Genç'in pasları çok iyiydi. Bir de gol attı. Bugün yine aynı kadroyla sahaya çıktılar. Ve her iki takım da şu anda maça başlayacak ya daha sonra maça hazır durumda. Maça başlayacak olan taraf Bilim Spor. Evet, Bilim Spor'un vuruşuyla karşılaşma başladı. Ergin Deniz Özsoy, Mete Atatürk ileriye doğru oynadı. Kerem Can Koçak indirdi. Scorpio. Kerem Can Koçak, Celal Şengör, Ahmet Aslan. Bu arada her iki takım, hiçbir takımda biz yönetmiyoruz. Sadece teknik direktör modunda Bilim Spor'u yönetiyorum. Kerem Can Koçak, Celal Şengör direkt. Yan top Aziz Sancar vurdu ve gol. Muazzam bir gol geliyor. Bilim Spor'dan daha henüz üçüncü dakika. Aziz Sancar'ın gol sevinci görülmeye değer. Hep bu sevinci yapıyor. Örsan Eymen taraftara her şey yolunda diyor. Burada ya daha maçın başı Celal Şengör, Aziz Sancar ve üç bir. Ulusalcılar hakeme baktılar. Ancak hakem offside vesaire bir şey vermedi ki offside olan bir durumda yok. Açık ve bariz bir gol. Evet, Ulusalcılar başlıyor. Bu arada Yağmur da başladı. Hüseyin Ersöz, Nihat Genç, Ayhan Türk bıraktı. Ali Türkşen, Pas hatalı. Ahmet Aslan, Scorpio. İleri doğru oynadı. Cengiz Özakıncı kafayla indiriyor. Ali Demirsoy, Ayhan Türk. Ali Demirsoy Ahmet Aslan'a karşı kazandırdı. Şimdi Ali Demirsoy'a doğru ama yine Ahmet Aslan'a kaldı. Kerem Can Koçak, Ali Demirsoy içeri doğru Celal Şengör tehlikeli. Hüseyin Ersoy var karşısında. Hüseyin Ersoy düştü, vuruşu ve gol. Dakika yedi. Celal Şengör atıyor bu sefer. Ya inanılmaz bir e, açıkçası <laughs> yani Bilim Spor'dan beklenmeyen bir performans. iki sıfır oldu ve dakika daha yedi. Burada Ahmet Aslan'ın pası, Kerem Can Koçak, Ali Demirsoy'un asisti var. on numaralı formasıyla Ali Demirsoy gerçekten takımın çok iyi oyuncularından bir tanesi bu arada. Yani vuruş çok iyi. Kaleciyi iyi avladı. Bu da gol sevinci Celal Hoca'nın. Evet, Ulusalcılar yedinci dakikada iki sıfır yenik duruma düştüler. Nihat Genç, Cengiz Özakıncı, Tanju Özcan. Şimdi ileri doğru Tanju Özcan geriye verdi. Cengiz Özakıncı. Pası Nihat Genç'e. Nihat Genç'ten Tanju Özcan'a. Tanju Özcan'dan Ali Türkşen. Ali Türkşen'e yapılan hareket faul diyor hakem. Kart gelecek mi diye bak bakıyorum. Kart vermedi, uyardı. İşte Umut Yıldız'ın hareketinin faul olduğu görüşünde hakem. Umut Yıldız'la bir şey yapmadım diyor ama. Tehlikeli bir nokta. Nihat Genç'in oradan güzel vuruşları olduğunu biliyoruz. Evet, topun başında Nihat Genç var. Nihat Genç geliyor. Orta yaptı Tanju Özcan. Tanju Özcan Ahmet Aslan'da kaldı. Şimdi Celal Şengör. İleriye doğru oynuyor. Ali Demirsoy kaçtı. Ersan Şen var orada. Ali Demirsoy sıyrılabilecek mi Ersan Şen'den? Ali Demirsoy ortasını yapmaya başardı. Hüseyin Ersöz'den önce kafayı vuruyor. Ama out. Bilim Spor'un şu anda yüzde elli dörtlük bir oynama üstünlüğü söz konusu. Hüseyin Ersöz. Ya ulusalcılar niye böyle tutuk oynuyorlar ve niye e, bu şekilde oynuyorlar bilmiyorum. Ersan Şen şu anda sol bloktan aldı. Adil Serdar Saçan içeri orta yapabilir. Yapamadı. Sıyrılamadı Çağrı Mert Bakırcı'dan. Şimdi geriye bıraktı Ersan Şen. Bıraktı Ali Türkşen. Ali Türkşen sıyrılamadı ama Adil Serdar Saçan'da kaldı top. Nihat Genç pasını verdi Ali Türkşen.
Nihat Genç. Şimdi Ali Türkçe'nin mükemmel bir pas ama Mete Atatürk'e girdi. Adil Serdar Saçan bırakıyor. Nihat Genç sıyrıldı. Çok güzel. Türker Ertürk. Ergin Deniz Özsoy topu Örsan Ölmen'e kazandırdı. Hüseyin Ersöz bıraktı Nihat Genç'e. Nihat Genç. Ali Türkşen. Ersan Şen. Pasını verdi. Adil Serdar Saçan sıyrılabilecek mi? Sıyrıldı. İçeri doğru orta yapabilecek mi? Verdi. Türker Ertürk gol pozisyonu. Savunmaya çarptı top. Çağrı Mert Bakırcı ileri doğru oynuyor. Kerem Can Koçak, Cengiz Özakıncı kafayla indirdi. Ayhan Türk. Pası Türker Ertürk. Şimdi Tanju Özcan. Tanju Özcan geriye kazandırdı Nihat Genç. Nihat Genç rakibini geçmek istedi. Cengiz Özakıncı. Tanju Özcan. Cengiz Özakıncı. İçeri doğru oynayacak mı? Hayır. Geldi, aldı topu. Ahmet Aslan. Ali Demirsoy. Ergi Deniz Özsoy. İleri doğru oynuyor. Kerem Can Koçak kafayla indirdi Scorpio'ya. Scorpio. Şimdi Kerem Can Koçak. Hüseyin Ersöz topu çok rahat alıyor. Ve Ayhan Türk'e kazandırdı. Nihat Genç. Geriye İlker Başbuğ. Pasını veriyor Ersan Şen. Şimdi Tanju Özcan'a doğru mükemmel bir pas. O da bıraktı Cengiz Özakıncı. Tanju Özcan. Şimdi pası Cengiz Özakıncı. Tuttu. Cengiz Özakıncı ileri doğru oynayabilir. Pası Nihat Genç'e. Nihat Genç'ten Ayhan Türk'e. Şut pozisyonu arıyor. Ulusalcı Ayhan Türk sıyrıldı. Pasını verdi. Ersan Şen. Ersan Şen döndü. Şimdi Adil Serdar Saçan. Geriye doğru Nihat Genç. Ayhan Türk. Tanju Özcan. Sol sağ kanatta Cengiz Özakıncı. Orta içeri gelebilecek mi? Geldi ama savunmaya çarptı. Tanju Özcan alamadı. Şimdi bir kontratak olabilir Kerem Can Koçak. Kerem Can Koçak ileri doğru sıyrılıyor. Kerem Hoca geriye verdi Scorpio. Scorpio'dan daha geriye Ergi Deniz Özsoy'a. Ergi Deniz Özsoy ileri doğru oynadı ama Cengiz Özakıncı'nın kontrolünde top. İlk sekiz dakika iki gol izledik. Ancak şu anda ulusalcılar ne kadar baskı yapıyorsa yapsınlar, Bilim Spor şu anda açıkçası iyi bir şekilde kapanmış durumda. Cengiz Özakıncı. Pası Tanju Özcan. İleri doğru Scorpio. Kerem Can Koçak. Celal Şengör. Şimdi pas Ali Demirsoy. Kerem Can Koçak. Karşıda İlker Başbuğ var. Sıyrıldı. Ayhan Türk, İlker Başbuğ var. Savunmaya çarptı. Şimdi bir kontratak şansı bu sefer ulusalcılarda. Adil Ser ama bakın ilk yarının son düdüğünü çalarak maçı bitiriyor. Belki ilk yarısını bitiriyor.
iki sıfır önde gidiyor soyunma odasına Bilim Spor kendi sahasında. Evet, şimdi ikinci yarıya başlıyoruz. Bu sefer ulusalcılar başlayacak ve yağmur da giderek hızlanmaya başladı. Henüz şu anda sağ zemin olarak çok ıslanmış değil ama bu şekilde giderse oynama zorlaşacak. Şimdi Ersan Şen bıraktı Adil Serdar Saçan. Geriye doğru Ali Türkşen. Şimdi Ersan Şen. Ersan Şen bıraktı Nihat Genç. Yapılan hareket faul. Tanju Özcan geldi faul için hemen kullanmak için. Kullandı ama nereye kullandı? Nihat Genç öyle bir pası beklemiyordu. Belki biraz daha sağdan bindirme yapan Cengiz Özakıncı yazsaydı iyi olurdu. Scorpio ileri doğru oynadı. Kerem Can Koçak, Cengiz Özakıncı, Cengiz Hoca aldı topu. Pası İlker Başbuğ'a. Aha, şimdi Aziz Sancar. Evet, Celal Şengör bir kontratak mı? Güzel müdahale. Ayhan Türk. Türker Ertürk. Tanju Özcan. Pası Ayhan Türk'e. Ayhan Türk'ten Adil Serdar Saçan'a. Ali Türkşen. Bıraktı Nihat Genç. Türker Ertürk. Döndü, vurdu. Kaleci Orhan Eymen'de. Evet, ulusalcılar açıkçası bu iki sıfırlık durumu çok da kabullenmiş değiller ama yani şu ana kadar da aman aman bir atak yaptıkları söz konusu değil. Kerem Can Koçak geriye bıraktı Scorpio. Scorpio ileri doğru oynuyor. Cengiz Özakıncı kafayla indirdi Ayhan Türk'e. Ayhan Türk'ten Hüseyin Ersöz'e. Hüseyin Ersöz'den verilen pas hatalı. Şu anda Kerem Can Koçak sol kanattan ileri doğru oynayacak ama Hüseyin Ersöz'ün müdahalesiyle top ulusalcılarda kaldı. Adil Serdar Saçan. Geriye Ersan Şen. Ersan Şen yine Adil Serdar Saçan. Ali Türkşen'e doğru. Nihat Genç. Ahmet Hasan alıyor Nihat Genç'in ayağından topu. Şimdi Kerem Can Koçak Aziz Sancar'la oynadı. İlker Başbuğ girdi araya. Hüseyin Ersöz. Nihat Genç. Ayhan Türk. Cengiz Özakıncı. Tanju Özcan. Cengiz Özakıncı. Tanju Özcan. Şimdi pası müthiş. Cengiz Özakıncı içeride sokup orta yapabilecek mi? Ortası içeri, kafa dışarıya. Evet, ulusalcılar adına maçın başından beri yakaladıkları en tehlikeli pozisyon diyebilirim. Burada çok güzel bıraktı. Cengiz Özakıncı sıyrıldı, ortayı da yaptı ama kafa vuruşu dışarı gidiyor. Evet, Adil Serdar Saçan'ın vuruşunun dışarı gitmesinden sonra tepkisini görüyorsunuz.
Örsel hemen vuruşu yapacak. Hüseyin Ersöz, Celal Şengör. Top İlker Başbuğ'da kaldı. İlker Başbuğ, Hüseyin Ersöz. Tekrar İlker Başbuğ. Dakika altmış dokuz. Şu anda iki sıfırlık üstünlüğü var Bilim Spor'un ve Bilim Spor için her şey yolunda. Tanju Özcan. Türker Ertürk bıraktı. Nihat Genç. Pasını veremedi. Ergi Deniz Özsoy geriye doğru oynuyor. Örsen Öymen. İleri Celal Şengör. Ali Demirsoy. Umut Yıldız. Celal Şengör. Umut Yıldız. Şimdi tekrar Celal Şengör. Celal Şengör. İçeri doğru sokulamadı. Ayhan Türk alıyor. Şimdi Tanju Özcan. Pası Türker Ertürk'e gelmedi. Mete Atatürk'e girdi araya. Ali Demirsoy. Celal Şengör. Güzel bir pas. Aziz Sancar kontrol etti. Vurdu ve müthiş bir gol. Dakika yetmiş beş. Aziz Sancar'ın golü. Celal Şengör'den müthiş bir pas. <laughs> Evet, buradaki gol sevinci de gerçekten güzelmiş. Celal Şengör mükemmel bir pas veriyor burada. Ya müthiş. Bilim Spor gerçekten bugün şov yapıyor. Bilim şov. Sinan Meydan'ı üç kere avlamayı başardılar. Hüseyin Ersöz, Nihat Genç, Ali Türkşen, Ersan Şen, Adil Serdar Saçan, Ersan Şen. Müdahale güzel. Aziz Sancar aldı topu. Şimdi bir kontratak mı? Umut Yıldız, Ali Demirsoy, Ahmet Aslan. Şimdi Kerem Can Koçak, Celal Şengör geriye bıraktı. Ahmet Aslan, Ahmet Aslan. Pası Kerem Can Koçak. Şimdi Scorpio'ya bıraktı. Scorpio orta içeri. Hüseyin Ersöz kafayı vuruyor. Köşe vuruşu mu diye bakıyorum. Evet, köşe vuruşu. Hüseyin Ersöz'ün müdahalesi yerinde, yoksa dört olacaktı. Ali Demirsoy ileri doğru orta, kafa dışarı. Kerem Can Koçak. Gol dedim ben. Gol dedim. Açıkçası Ali Demirsoy'un ortası çok güzeldi. Kerem Can Koçak'ın vuruşu dışarıya gidiyor. Sinan Meydan. Hüseyin Ersöz. Şimdi tekrar Hüseyin Ersöz. Dakika seksen ikideyiz.
Cengiz Özakıncı, Tanju Özcan, Cengiz Özakıncı, Hüseyin Ersöz. Yani ulusalcılar ne yapıyor anlayabilmiş değilim. üç sıfır yeniliyorsunuz. Evet, Tanju Özcan müthiş al topu. Şimdi güzel bir pas verebilir mi? Tanju Özcan kapandılar. Nihat Genç ileri doğru çıkıp pas istedi. Olmadı. Yani, yani ulusalcılarda bu bugün bu akşam bir tutukluk var. Bir e, açıkçası futbol açısından çok iyi bir akşam olduğunu söyleyemeyiz. Adil Serdar Saçan, Nihat Genç, Türker Ertürk, Ali Türkşen. Ali Türkşen bıraktı. Nihat Genç. Şimdi pası Türker Ertürk. Geriye doğru Tanju Özcan. Olmadı. Tanju Özcan bir daha verdi. Türker Ertürk kaleci karşı karşıya vurdu. Kaleci Orhan Aymen. Köşe vuruşu mu? Hayır, çıkmadı. Çıkmadı. Ve hakem maçı bitiriyor. üç sıfır. Son dakikada Türker Ertürk'ün şutu kaleci kurtardı. Gerçi o şutu kurtarmasaydı da e, galibiyetlik açısından çok bir şey değişmeyecekti. Yani üç puan açısından en azından. Bilim Spor üç sıfırlık bir galibiyetle bu haftaki açık konuşmak gerekirse e, açılış maçında güzel bir performans sergiledi. Hatta performanstan öte bence bir şov yaptı diyebiliriz Bilim Spor'un. Çünkü gerçekten muazzam goller attılar ve mükemmel goller attılar. Evet, T S S Lig nokta com'dan arkadaşlar izleyebilirsiniz. T S S Lig nokta com'da hem gollerin gol krallarını, hem asist krallarını, hem puan durumunu, hem maçların gol videolarını, sadece gol videoları izlemek isterseniz gol videolarını ve maçların tamamını da izleyebileceğiniz videolar var. Yani sadece T S S Lig nokta com'u takip etmeniz bile e, yeterlidir. Ancak tabii ki Oyundaki Ateist kanalımıza abone olursanız seviniriz. Evet, bu haftaki maç burada bitti. yirmi sekiz Ekim maçı burada bitti. Karşılaşmalar önümüzdeki yarın ve e, pazar günü devam edecek arkadaşlar. Yarın ve pazar günkü maçlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.